Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayatında yeni tanıştığın bir kişi var. Bu kişiyi tanımak istiyorsun. Bakalım o kişinin senin için hayırlı mı? Sana olan düşünceleri ve duyguları neler? Bakalım düşünceleri, niyetin niyetim olsun can ruh arkadaşım. Düşünceleri ve olası gelecekte nasıl bir ilişki sizi bekliyor? Evet, burada bir kılıç beşlisi var. Ve, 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 ve kılıç beşlisi ve değnek dörtlüsü. Aslında e, arkadaşlar ikiniz de, yani iki tarafta gerçekten bir zorlu ilişkini, bir çatışmalı ilişkiden çıkmış olabilirsiniz diye enerjisi böyle akıyor. Bakalım bu yeni kişinin size olan düşünceleri, vay vay diyeceğim, para prensi, aşıklar kartı, değnek sekizlisi. Aslında arkadaşlar gerçekten bu kişi size bir maddi adım veya maddi destek atmak istiyor, yani yardımcı olmak istiyor ve sizi sanki çok uzun süredir tanıyormuş gibi hissiyatı var. Eğer yeni tanıdıysanız, daha çok fazla konuşmadıysanız, yani çok az süreli bir konuşma içerisindeyseniz, seni sanki böyle geçmiş yaşamlardan tanıyorum enerjisi var ve bu ilişkiyi, iletişimi sürdürmek isteği içerisinde olduğunu gösteriyor. Ve bakın arkadaşlar, burada gerçekten ikiniz de yalnız süreçten geçmiş, yani yoksun hissetmiş olabilirsiniz kendinizi. Ama burada bir sağlam zemine ilişkiyi hazırlamaktan bahseder ki aşıklar kartı ve kupa ikilisi, ki siz bu kişiyle gerçekten bir ruh eşi enerjisi taşıyor olabilirsiniz. Olası gelecekte neler olabilir? Siz e, maddiyat olarak belki bu kişiden daha üst bir seviyede olabilirsiniz diye gözüküyor. Evet, e, yine belki bu ilişkide size bir korkular gelebilir, bir ikilemler gelebilir. Ne yapacağım, ne edeceğim? Yani bir öfkeyle karar alma aşamasına geçebilirsiniz. Bir bakalım, bir bakalım. İşte bu ilişki nereye gider? Biraz öfkeli, çatışmalı geçiyor. Hadi bakalım nerelere gidecek? Mahkeme kartı, kupa beşlisi ve kupa ası. Şimdi evet arkadaşlar, burada bir ilahi süreçten bahsedebilirim. Ee, yani aslında sen burada e, iyilik, iyi, iyi tarafları da görmen gerekiyor diyor. Yani sen bu ilahi süreçtesin ve gerçekten hayatına bir ilişki manifesto ettin ve şu anda bekle, bak sistem sana neler gösterecek. Hemen kendini koruma enerjisine alma dedi. Bakalım bu yeni kişi sana ne söylemek ister? Bir tek kart alacağım. Arkadaşlar videomu beğenip abone olabilirsiniz. Çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim. Hadi bir tane